Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesine bakacağız. Önceki videolarımda söylediğim gibi Fed faiz oranını indirdikten sonra e, altın ve gümüş aslında bu indirime karşı e, diğer paritelere göre, ya diğer ürünlere göre çok dirençli bir şekilde durdu. Ancak şöyle de bir durum var. Şayet şu anki grafikte üç nokta yedi yüz yedi yani üç bin yedi yüz yedi dolar aşar ise üç bin yedi yüz elli beş dolara kadar altının bir yükselişini tekrar görebiliriz. Yeni zirveleri de burada görebiliriz diye tahmin ediyorum. Ancak aşamaz ise burada bir ikili tepe oluşturup yönünü aşağı yönlü çevireceğinden adım gibi eminim. Çünkü mecbur buradaki gap boşluğunu almak mecburiyetinde kalacak. Zaten bu gap boşluğunu alabilmesi için de e, hala hazırda ortamlar yaratılmaya çalışıyor. E, savaşlarla ilgili işte bitecek mi, devam mı edecek mi diye birçok şey söyleniyor. Şimdi benim burada burayı aşarsa veya aşamazsa diye bir teorim var. O da şöyle. Mesela bu altın konseyinin açıklamasına göre, hatta oradaki bulduğum bir grafiğe göre ton başına. Şimdi geçen hafta ayın on beşi on ikisinde iki nokta sekiz ton, yani toplamda on dört nokta dokuz tonluk bir haftalıkta altın kalmış piyasada. Hatta piyasada el değişmiş. Yani bir öncekinde mesela bir önceki haftada sekiz, beşinde otuz yedi nokta bir ton olan altın on dört nokta dokuz tona kadar düşürülmüş. Yani burada bir satış yapılmış aslında bu hafta içerisinde. Bu da bunu gösteriyor. E, ayrıyetten şurada bir tane de arz durumuna göre bir durum var. Hatta şunu da şöyle yapayım. Siz de anlayın. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz grafikte e, talep edilen altının oranını gösteriyor ve bu da tümünü gösteriyor. üç aylık grafik bu. Yani iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğini gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Merkez Bankası, yatırımcılar, teknoloji ve e, mücevher imalatı üzerine var. Ve L M A altın fiyatı dediği de Londra Merkez Bankası'nın, hatta Londra Altın Borsası'nın fiyatını gösteriyor. Şimdi buradaki talebe göre de bir tedarik sürecinin olması gerekiyor ki tedariği de şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burada da maden üretimi, işte net üretim koruması, yani geri dönüştürülmüş altın ve fiyatı. Şurada net üretim koruması kaldırırsak şayet şu an piyasadaki altın talebini geri dönüştürülmüş altın ve maden üretimi karşılamakta. Yani söylemek istediklerim bu kadar. Ee, dediğim gibi bakalım bu haftayı nasıl başlayacağız, nasıl bitireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.